Herkese merhabalar sevgili hobidaşlar. Bugün e, sezonun açılışını yapıyoruz. Kano ile sezon açılışını yapıyoruz. Uzun zaman sonra ilk defa ava geldik kanoyla. Hemen levrek atışlarına başlayacağız. Şurada bir oynak geldim bu arada. Silikonla başlayacağım. Bu aralar gerçekten çok verim aldım silikondan. L R F takımlarıyla avlanacağız. Major Craft Crostage sıfır altı on atarlı L R F kamışı. Shimano Stratic bin F L'de. Aha bak, gördün mü? Shimano Stratic bin F L L R F makinesi. Daiwa çift sıfır altı J-Braid. Daiwa J-Braid çift sıfır altı ile de avlanacağız bakalım. Ops. Şöyle atışlarımıza başladık. Bayağı bir oynak var sabah suyu. Antalya'da yaz sezonu açıldı. Havaların da ısınmasıyla birlikte kano avlarımız devam edecek hızlı bir şekilde. Buradan da gitmiyor ama. Anladın mı?
Hı.
İspo mu?
Evet. Ben dalışını gördün mü?
Şöyle gösterelim balığı da. İlk levreğimiz.
Evet.
Daha yavru.
Büyük saldırıyı yaptı.
Çıkartıp fotoğraf çekeceksen çekeceğim mi?
Yok ya.
Ya o zaman sallamayı kameradan gösterelim.
Salalım öyle.
Evet arkadaşlar, küçücük bebek daha. Bu boyları salıyoruz. Hadi güle güle bakalım.
Hadi bay bay. Ben artık öpecektim.
Hı. Artık öpemedin.
Neyse bir daha açayım. Öpüyorum ya. Yetişirim orada. Hı?
Yet- yetişmez mi?
Benimki yetişir mi seninki mi sana?
Ne yedin gece? Aldım.
Benimki yetişmez.
Ve bir ispendek daha.
Evet. İkinci ispendeğimiz. Hadi sen de onun da salımını yap. Ben şunu salla durayım.
Bunu da salıyoruz. Şöyle.
Burada niye dönüyor bu ya? Şurada dönmüyor, burada dönüyor.
Ama deli gibi dönüyor.
Böyle dursun, yapacak bir şey yok ya, uğraşamam.
Bırak abi dönsün ya. Hadi abi sağ kalsın ya.
Hiç uğraşamayacağım çünkü. Kanoyla uğraşmaktan av yapamıyorsun.
Aha. Manyak köpek mi? Aldı.
Ne oldu mu?
Aldı.
Gürkan üç yaptı arkadaşlar. Bizde şu an tık yok.
Hadi kaç, uğraştırma beni.
Ama ben de inşallah popper'ımı takıyorum ve avımı yapıyorum arkadaşlar.
Hadi kaç kaç kaç.
Rascal şeyim.
Bunu da salalım.
Evet. Gürkan üç. Seyirciler dört dört diye bağırıyor Gürkan.
Büyü lazım.
Al işte. Böyle şey olabilir mi ya? Elim bir an silikondan buna geçince daha iyi gidiyormuş lan silikondan.
Ulan üstüne atmış. Gördün mü?
Sen ciddi misin?
Abi daha aksiyon vermedi. <laughs> Suya düşer düşmez.
Tam kafasına.
Suya at, sana bakıyordum, bir baktım bir şey asılıyor.
Vallahi ispendekler dolu burada.
Bir de yam yam resmen ya. Dört mü oldu?
Gürkan dört. Vallahi kardeşim helal olsun.
Sağ olasın abi.
İspendekleri kandırıyorsun.
Sana da rast gelsin.
Sağ ol canım inşallah.
Bunu da salalım.
Hop bir tane daha. Dur geliyorum.
Abi bu güzeldi. Bunu da aldık mı abi?
Dur dur bekle. Oyalı oyalı sen. Geliyorum.
Abi kalamaya bakar mısın? Gel çek. Gürkan abi sağlam yer.
Vallahi Gürkan yapıştırdı. Bugün Gürkan'ın günü.
Boyu çek boyu. Çek çek çek.
Bekle.
Beklemedim onu. Gitme oraya, gitme oraya. Abi.
Dur şunu koyacağım. Kepçeyi de almadım ki.
Yorul artık. Sağlam balık abi. Çekiyor musun?
Evet evet çok çok güzel balık. Çekiyorum çekiyorum. Kayıtta.
Altın. Aa, arkadaşı, arkadaşını gördün mü? Arkadaşı var. Arkadaşı var yanında.
Evet evet. Dur ben tutayım sen al.
Bekle bekle. Hayır hayır hayır. Arkadaşına bak, arkadaşı at at. Oltan at, oltan at.
Bekle. Bekle Gürkan. Lan oğlum ne yaptın?
Aldım. At at çabuk at.
Çekmeseydin keşke ya.
Abi güzel balık yapıştırdı sonunda be. Furkan abi arkadaşını gördün mü?
Gördüm arkasındaydı, yanındaydı ya.
Bir şey oldu da.
Oğlum o işkillendi artık, almaz ki.
Patlatışı abi benim ilk almadı sandım biliyor musun? İşte bu.
Şöyle bir kameraya göster.
Göstereceğim. Gripper'ını alıyor mu?
Al.
Balık tuttum hala yanındaki arkadaşıyla konuşuyorum ben de.
At deyince atayım dedim.
At bir şey olmaz ya.
Çekmeseydin onu yine yanında olurdu.
Yanında olurdu da ağzının ucundaydı, ben aldım direkt. Ben bayağı büyük sandım, yine heyecan yaptık ha.
Ama yine iyi canım boyu.
Güzel güzel. Nasıl abi?
Çok iyi ya. Ver şunu bir kameraya göstereyim, bir fotoğraf çekeyim.
Abi bak bunun fotoğrafını çok güzel çekelim. Tamam. Seni yatırayım yani.
Adam gibi çekemedik ki seni.
Patlatışını çektin mi?
Açık değilmiş ki kamera.
Evet arkadaşlar, Gürkan güzel bir levrek yapıştırdı arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş santim var. kırk kırk beş santim var. Alınabilir bir boy. Bunu, bunu alacağız. Yani alırız diye düşünüyorum.
Gırtlağından takılmış. Biraz fazla heyecan yaptık. Bayağı bastı çünkü.
Aynen arkadaşlar, PocoPoco Gold Head'le alındı. Bunu Gürkan'a bırakıyorum. Şöyle vereyim Gürkan'cığım. Rast gelsin.
Sağ olasın abi, şu gösterelim.
Şöyle bakalım. Bugün bende bir şey yok şu an için ama Gürkan şov yapıyor. Az önce kanoyla çıktık. Oradan geldik Mera'ya. Saat on bir on ikiye doğru geliyor. Yine levreğimizi kandırabildik. Allah'a şükürler olsun.
Aynen. Yanında arkadaşı vardı.
Yanında arkadaşı vardı.
<laughs> Onu atalım yakalayalım yakalamaya çalıştık ama.
Gürkan bana Gürkan bana at abi at abi at abi dedi. O, o sırada fazla görüntü alamadık maalesef ama olsun. Güzeldi yani arkadaşlar. Levrek yok deyip geri dönmeyin. Öğlen suyunda bile levrek olur arkadaşlar. Avımıza devam ediyoruz. Görüşürüz. Ben o arkadaşını alayım Gürkan. Sen orada artık ne yapıyorsan yap.
Yeni girmişler. Boya bakar, şeye, renge bakar mısın?
Güzel rengi can.
Özlemiş miyiz?
Biraz daha büyük olaymış.